Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu trigonometri sorusu var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Sin kare x eksi cos kare x bölü sin x çarpı parantez içerisinde 1 artı kotanjant x eşittir 3 kök 5 bölü 5 olduğuna göre sinüs 2x değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar sin kare x eksi cos kare x iki kare farkıdır. Onu sinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs x eksi kosinüs x şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Paydada da arkadaşlar kotanjant x'i kosinüs x bölü sinüs x olarak yazacağım. Şimdi sinüs x çarpı 1 artı kosinüs x bölü sinüs x olacaktır burası arkadaşlar. Eşittir 3 kök 5 bölü 5'miş. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitlersem eğer sinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x çarpı sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x olacaktır burası arkadaşlar. O da eşittir 3 kök 5 bölü 5 olacaktır. Burada sinüs x bu sinüs x ile sadeleşir arkadaşlar. Sin x artı cos x de burayla sadeleşir arkadaşlar. Şimdi elimizde ne var? Sinüs x eksi kosinüs x eşittir 3 kök 5 bölü 5 var arkadaşlar. Şimdi eşitliğin her iki tarafının karesini alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burası ne olacaktır? Sin kare x artı cos kare x eksi 2 sin x çarpı cos x olacaktır arkadaşlar. Bu da eşittir. 9 bölü 5 olacak burası arkadaşlar. Kök 5 5 olarak çıkacak. Burada 25 var. Sadeleşecek. 9 bölü 5 oldu yani burası. Şimdi arkadaşlar burası nedir? 1'dir. Şimdi eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x'i karşı tarafa atıyorum. 9 bölü 5'i de sol tarafa atıyorum arkadaşlar. Buna göre 2 sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 1 eksi 9 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Burası nedir arkadaşlar? Sinüs 2x'tir. Bizden istenilen bakın. Buna göre sinüs 2x neye eşit olacak arkadaşlar? Payda eşitlersem eğer burada eşittir. Eksi 4 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Yani buna göre doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar.